Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bana en çok sorulardan, sorulan sorulardan biri nasıl bu kadar çok okuyorsun sorusunun cevabını vereceğim. Aslında çok basit. Her boş bulduğum vakitte ok- okuyarak geçiriyorum. Aslında sanıldığı kadar da çok okumuyorum. Hani böyle kiminin aa çok az okuyormuşsun ben hani ben söyledikten sonra genel aldığım aa aslında çok az falan tepkilerini alıyorum. Önemli olan aslında bunu bir rutine, bir düzene bindirebilmek. E, şimdi şöyle, ben mesela aylık bir hedef belirliyorum, kitaplarımı seçiyorum. Sonra o kitaplarımın toplam sayfasını e, topluyorum ve e, otuza bölüyorum ve günlük baktığınızda aslında hani bu ay yetmiş beş sayfa okuyorum günlük. Yani herkese aa yetmiş beş sayfa çok az falan. Ama bunu her gün okuduğunuzda ay sonunda yedi tane sekiz tane kitap okumuş oluyorsunuz. E, ve çoğu da hani böyle kalın kitaplar. O nedenle hani bana böyle tepki verildiğinde aa çok az okuyormuşsun aslında falan denildiğinde bir tık üzülüyorum. Yani gerçeği söyleyeyim. Çünkü bana bunu diyen ayda bir kitap okumayan insan. Bense ayda neredeyse hani çoğu zaman on kitap, yedi, yedi kitap, altı kitap okuyabilen bir insanım. O şekilde bunu aslında birazcık planlıyorum dediğim gibi. Günde yetmiş beş sayfa okumadan uyumuyorum. Yani bunu bir rutin haline getirdim. Bu şekilde de daha düzenli oluyor, oluyor yani daha çok kitap okumuş oluyorum. Bugün size aslında nasıl daha çok kitap okuyorumu biraz maddelerle, kendi hayatımdan örnekler vererekten anlatacağım bir video çekmek istedim. Umarım eğlenceli bulursunuz. Ya şimdi şöyle bir şey var. Hani bunu daha önceki videolarımda da söyledim. E, videoyu dışarıda çekiyorum çünkü bizim kafemiz açıldığı için içeride ders çalışıyorlar. üç Eylül'de K P S S sınavı var. Umarım sesim geliyordur. üç Eylül'de K P S S sınavı var. Ona e, hazırlanan öğrenciler olduğu için içeride video çekemiyorum. Çünkü çok sessiz bir ortam. E, sabah erken e, gelip çekmeye, aslında bugün planımız öyleydi. sekiz buçukta açılıyoruz ve sekiz buçukta ilk müşterimiz geldi. E, <laughs> o yüzden sabah erken de çekemedik. E, bu şekilde birazcık arkadan araba gürültüsü geliyorsa çok çok özür dilerim. Hemen e, ben videoma başlayayım. Videoyu kısa tutayım. E, böylece hızlı hızlı bir video olsun. E, şöyle söyleyeyim. İlk önce notlarımı aldım. Birazcık oradan kopya çekebilirim o nedenle. Şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi aslında her boş bulduğum vakti kitap okuyarak değerlendiriyorum. Yani şu telefona e, ayırdığınız vaktin e, gün içinde onda birini e, kitap okumaya ayırsanız e, inanılmaz dev bir kütüphanemiz olur. Benim için de öyle. Ben de çok fazla telefonla oyalanıyorum. Onu birazcık kırmak istiyorum ama ne yazık ki kıramıyorum. Instagram'a falan çok fazla giriyorum gün içinde. Veya YouTube'da çok zaman harcıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela benim e, genel bir rutine bindirdiğim bir şey var. O da kafe açılışı. E, sabah uyandığımda direkt zaten kafeye gelirim her zaman. Böyle duş alırım, üstümü giyinirim, kafeye gelirim.
Kafeye geldikten sonra eşek masa sandalyeler dışarı çıkıyor, temizlik yapıyorum, masada siliyorum, ona ıvır zıvır yapıyorum. Bunlar toplam benim yarım saat kırk beş dakikamı alıyor. Ondan sonra da hemen günün ilk kahvesini yapıp masanın başına geçip, e, ilk müşteri gelene kadar kitap okuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bu rutin, e, bu da yaklaşık hani kafeyi de bu nedenle birazcık erken açıyorum. Hani kitap okumaya zamanım kalsın diye. Ki zaten ilk müşteri de kesinlikle sekiz buçukta hani çok nadir geliyor. Genellikle böyle dokuz buçuk on gibi falan geliyor. Eee, o şekilde de benim hani böyle yarım saat, kırk beş dakika, bir saat bazen kitap okumak için zamanım oluyor. Eee, bu beni çok motive ediyor ve her gün bunu düzenli olarak yapıyorum. İlk gelen müşterinin saatine göre böyle yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, e, kitap okumaya ayırmış oluyorum. Yani size, e, verebileceğim aslında ilk tavsiye de bu. Kendinize bir rutin oluşturun. Yani bu sabah olabilir, öğlen arası olabilir, akşam olabilir. Hani günün o saatini mutlaka kitap okuyarak, e, okuyacağım diye kendinizi şartlarsanız ve ondan başka hiçbir iş yapmazsanız, e, bu sizin okuma maratonunuzu kesinlikle çok çok fazla arttıracaktır. E, benim hani ilk verebileceğim tavsiye size bu olacaktır. Yani bir rutin oluşturmak. Hatta beni Instagram'dan takip ediyorsanız bu sabah rutiniyle ilgili her sabah kahve yaptığı yapışım, masaya geçip oturuşum ve, e, kitap okurkenki attığım fotoğraflar, videolar her sabah, e, bir rutin şeklinde, e, Instagram'da paylaşıyorum Kaktüs Kitap Kulübü'nde. E, oradan, e, dediğim gibi takip edebilirsiniz. İkinci kitap okumak için yarattığım kendime zaman, bunu, bu arada verdiğim örneklerin hepsi kendim için geçerli aslında. Kendim, kendi, ya kendimin günlük, e, kitap okuma vlogu gibi bir şey aslında birazcık. İkincisi ise kasada. Kasada beklerken müşteri gelene kadar mesela müşteri, e, aralarında böyle bir on beş yirmi dakikalık vakitler oluyor veya daha fazla da olabiliyor. Çünkü bizim burası birazcık şey, e, gelen hani çok uzun süre ders çalıştığı için o aralarda sizi kimse rahatsız etmiyor. Yani bir saat bile, e, boş kaldığım oluyor. Onu böyle kitabı kasanın yanına koyuyorum ve orada hani ne kadar okursam, beş sayfa on sayfa ne kadar okursam kârdır mantığıyla, e, bir sonraki gelen müşteriye kadar, e, kitabımı okuyorum ben de. E, çok eğlenceli oluyor aslında. E, böyle sen, sizi kitap okurken görenler olunca falan daha motive oluyor. İnsanlar daha çok ders çalışabiliyor. E, o yüzden, e, o kısımda da ben hani kitap okuma olarak kendimi değerlendiriyorum. Yani siz de kendi işinizde veya kendi günlük hayatınızda, e, bu anlık, kısa anlıklarınızı telefona bakarak değil de o anınızı kitap okuyarak geçirirseniz <laughs> Buca Apaçısı. İzmir Buca'da olduğumuz ne kadar belli. <laughs> İşte o vakitlerinizi, kısa vakitlerinizi kitap okuyarak geçirirseniz de günlük okuma hedefinizi gerçekleştirmiş olursunuz. Mesela diyelim şu, şu ana kadar mesela iki tane dedim. Bir sabah rutinim, iki kasada müşteri beklerken.
Eee, şöyle söyleyeyim, mesela sabahları diyelim ki otuz sayfa okudum. Genellikle hani yirmi otuz sayfayı sabahları çıkartıyorum aradan. Eee, ondan sonra kasada beklerken on sayfa okudum. E, ne oldu? kırk sayfa oldu. E, geriye kaç sayfam kaldı? otuz beş sayfam kaldı. E, bir sonraki şey okuma maratonum ne zaman oluyor? Tabii ki ara verdiğimde oluyor. Hemen Süleyman Bey'e diyorum ki ben araya çıktım, kahve içeceğim. Alıyorum kahvemi, kitabımı, çıkıyorum araya. on dakika mı, on beş dakika mı? Orada kaç sayfa okudum? on sayfa okudum. E, kaç? kırktı, elli sayfa oldu. Yani bu şekilde, e, sizin de kendinize ufak tefek, e, molalarda böyle mesela iki saat oturup okumak da hani insanı sıkabilir. Belki ben de o kadar süre okuyamıyorum ama bu ufak tefek aralarda, e, kendinizi çok çok daha, e, verimli bir şekilde okumaya, a, yani okumaya zaman ayırabilirsiniz. Benim, e, üçüncü kendime ayırdığım zaman da bu kahve molaları oluyor. Kendime aslında ayırdığım diğer bir va-, zaman dilimi de mesai çıkışı. E, ben, e, dörtte aslında mesaim bitiyor teorik olarak. Kendi <laughs> kafemde olsa dörtten sonra Süleyman Bey'e devrediyorum, o geliyor. E, şöyle oluyor, dörtten sonra ben gitmem gerekirken, e, bir yarım saat daha kafede kalıyorum. Bir kendime yine güzel bir içecek, soğuk bitki çayı, bir şeyler hazırlıyorum. Türk kahvesi hazırlıyorum. E, ondan sonra gidiyorum işte arka tarafa, e, bir kitabımdan bir yirmi sayfa daha okuyorum ya da ne kadar kaldıysa işte, e, dedim ya elli sayfa olmuştu mesela, işte orada sabah otuz, e, ve şey kasada müşteri beklerken on sayfa okudum. E, geldim kahve arasında on sayfa daha okudum. elli sayfa oldu. E, mesai çıkışında da kendime bir yarım saat ayırıyorum. yirmi beş sayfayı da orada okuyorum. Ne oldu? yetmiş beş sayfa oldu. Günlük hedefim tamamlanmış oldu. Hani bunu birden yetmiş beş sayfa değil de on on, beşe beş beş okuya okuya, e, günlük hedefimi de çok rahat bir şekilde tamamlamış oldum. Hani benim okuduğum, e, genel olarak rutinim aslında günlük bu kadar. Akşamları, e, çok fazla kitap okumuyorum. Genellikle spora gitmeye çalışıyorum ya da eve gidiyorum, evin işleri oluyor falan filan ya da yorgun oluyorum, uyuyorum gibi, e, pro-, ya herkesin olduğu gibi oluyor. Ben akşam kitap okumayı o nedenle çok fazla sevmiyorum açıkçası. E, yorgun oluyorum. Günün yorgunluğu oluyor, kafam dolu oluyor ve kitaba kendimi veremiyorum. Benim için kitap okumak için en doğru zaman sabah. Yani sabah kitap okumayı çok seviyorum. Dinç oluyorum, kafam boş oluyor, kendimi kitaba çok çok daha rahat verebiliyorum. O nedenle sabah kitap okumayı daha çok seviyorum tabii ki. Ama hani diyelim ki akşam, e, çok bir yoğun bir şey olmadı. E, o zaman kitabımı da gündüz hiç okuyamadım diyelim. E, mutlaka te-, kitabımı yanıma giderken götürüyorum ki akşam uyumadan önce ya yirmi otuz ne okuyabilsem kârdır mantığıyla, e, akşamları da okuduğum oluyor. Ama nadir dediğim gibi. Ama siz de hani kendi rutininizi, insanların, e, hayattaki rutinleri çok farklı. Bazıları sabah ders çalışmayı seviyor, bazıları akşam ders çalışmayı seviyor. Siz de kendi rutininize göre günlük, e, bunu bence çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi, e, işte ben kitabı aldım mı ot-, bir oturuşta bitirmem lazım. Ya bu E, tamam da yılda bir kitap okuyan insan bunu söyler yani. Yoksa düzenli olarak okumak daha mantıklı. E, daha yani günde yetmiş beş sayfa okunmayacak bir şey değil ama ben hani yeni bana böyle soranlara genellikle şöyle diyorum. Çok basit hedef koy kendine. Günde yirmi sayfa okumadan uyumayacağım de. E, ve göreceksin ay sonunda en az üç kitabın bitmiş olacak. Ve sen hayatında hangi ayda üç kitap okudun? Hiçbir ay. Ama günde yirmi sayfa senin yarım saatini almayacak bir şey. Ve hani çok böyle, e, genellikle önerdiğim kitaplar da onları saracak kitaplar oluyor. E, çünkü kafeye gelen müşteriler genellikle kitapla görünce hani böyle bir kitap muhabbetine mutlaka giriliyor veya devamlı müşterilerimiz. O nedenle benim onlara verdiğim, e, tavsiye genellikle bu oluyor yani. Günde bak yirmi sayfa okumadan uyumayacağım de. Diyor işte ben yok bugün yüz sayfa okuyacağım. Ertesi gün soruyorum yüz sayfa okudun mu? Okumadın. Kaç sayfa okudun? sıfır sayfa okudum. Ama günlük yirmi sayfa hedefini koysaydı ben inanıyorum ki o gün o yirmi sayfayı okuyacaktı. Çünkü günlük yüz sayfa hedefini koyduğunda diyor ki ben buna iki saat zaman ayıracağım. iki saat günde hangimiz zaman ayırabiliyoruz ki bir şeye? Film izlerken bile, e, kendimize iki saat zaman ayırıyoruz ama onu iki saat kaç kez bölünüyor? O nedenle çok küçük hedefler koymak çok çok mantıklı. E, gününüzde hepimizin boş vakitleri var. Kimin yok ki on dakika boş? Yani tuvalete gidiyorsun on dakikanı harcıyorsun zaten. Yani yine bir on dakika ayır oku yani. Bu kadar basit bir şey. E, ve ben bunu, e, hayatıma soktuğumdan beri çok mutluyum. E, daha düzenli oluyorum, ajanda tutuyorum, e, ve hani kitaplığım büyüyor, e, bana katılan, kattığı şeyler büyüyor, vizyonum genişliyor, algım genişliyor. Çok fazla insanın hayatına girdim kitaplar sayesinde. Bu yıl, e, çok fazla Dostoyevski okudum. E, çok fazla klasik okudum. İnce Mehmet okuyorum şu an, üçüncüsündeyim mesela. Ve hani bunlar çok güzel oldu ya. Tamamen bu düzen sayesinde oldu. Kendime kattığım en güzel şey bence bu oldu benim için. O nedenle böyle bir video çekmek istedim size. Bana sorulan soruları, o bu malum soruyu nasıl bu kadar çok okuyorsun ya? Ne okumuşsun be arkadaş? Sen hayatın boyunca sadece kitap mı okudun? Sorularını da bir nevi görmüş oldunuz siz de. Hani hayatımda sadece on dakika ayıraraktan koca bir kütüphanem oldu. Siz de sadece hayatınızda o küçük boşlukları cep telefonuna bakmak yerine kitap okuyarak geçirirseniz sizin de dev bir kütüphaneniz olur. O nedenle size verebileceğim tavsiye buydu. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen aşağıya <laughs> bir yorum bırakırsanız da çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.